Ne yaptın sen?
Ama
Araba mı açtın? Evet, anne saçını toplasın önce biraz. Şöyle yukarıdan bir şey yapacağım. Oo, Yiğit.
O.
Oh be. Topladım.
Araba.
Evet, araba.
Ma.
O seni yerim. Senin araban mı var? Ay, polis arabası mı o? Hı hı, bu bir polis arabası. Hmm.
Aba.
Evet, söyle.
Arkadaş.
Arkadaş, araba.
Baba.
Evet, burada bir araba var.
Baba. Bak.
Bakayım. Gidiyor, nereye gidiyor?
Ya.
Söyle gel araba.
Ya. Ya. Gelmiş.
Nereye gelmiş? Aa, hoş geldin. Söyle hoş geldin. Hoş geldiniz. Evet, Yiğit şimdi bir şeyler getirmeye gitti. Ah, ve küçük arabaları mı getiriyorsun? Şeyi çıkarayım mı? Kaydırağını, araba kaydırağını. İster misin? Araba kaydırağını getireyim mi anneciğim, ister misin? Merhabalar Kutsal Baha. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? An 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 dik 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 dik. An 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 an. Evet, şimdi Yiğit Ali'ye araba kaydırağını çıkaracak annesi. Bununla oynasak mı biraz? Ay! Merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu biraz kırılmış galiba. Arkadaş. Anneciğim, arkadaşlar bununla seni duymuyorlar. Aa, bunu kapatalım öyle, tamam mı? Evet, hemen kalpler geliyor. Yiğit. Yiğit, seni görmüyor arkadaşlar.
Yiğit. Ececiğim merhaba. Nan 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 nan. Bravo sana. Kutsalcığım merhaba. Evet, biz Yiğit Ali ile oyun oynuyoruz. Buğlem merhaba.
Haberlemiş.
Araba kayıyor mu anneciğim? Aa, arabayı aşağıdan yukarıya götürüyor tersine. Bravo sana. Aa, elin sıkıştı, elin sıkıştı.
Haberlemiş.
Teşekkür ederiz Ececiğim.
Haberlemiş.
Merhabalar Mete Kaya Gilfan.
Haberlemiş.
Buğlem vardı merhaba. Hatun Dinçer merhaba. Aleykümselam. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Nasılsınız arkadaşlar? Yiğit tersten... Ah! O da kaydı.
Oldu. Tamam.
Teşekkür ederiz Kutsal Baha. Yiğit, bir tane şuradan bir top kaydırabilir miyim? Aa, kaymadı, kaçtı top. Top kaçıyor ya, kaymıyor arkadaşlar. Neden sizce? Aa, kayıyor. Ya bu arada Yiğit Ali'nin doğum günü yaklaşıyor. Ben Yiğit Ali'ye ne hediye alayım arkadaşlar? Bana yardımcı olun. Ne alsam Yiğit Ali'ye? Annesi ne hediye alsa Yiğit Ali'ye? Ne alsam sevinir sizce? Zeyn yani böyle saçma sapan yorumlar yazan arkadaşlar nereden çıkıyor ya? Yok yayını hemen kapatmazsan şöyle olacak, böyle olacak. Arkadaşlar izlemek istemeyen çıkabilir ya, hiç sıkıntı yok. Değil mi anneciğim? Ben de kaydırabilir miyim arabaları? Teşekkür ederiz arkadaşlar.
No da.
Nur. Aa, çıkmış.
No.
Tamam. Tamam, bir dakika. Yerinden çıkıyor anneciğim, dikkat et. Aa, teşekkür ederiz. Nuray merhaba. Biz de sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. E şimdi bayram da bitti arkadaşlar. Okullar da başlıyor. Yani beğenmeyen çıkabilir ya arkadaşlar. Burada beğenen insanlar yani bizim de beğenmediğimiz yayınlar ya da işte filmler, her şey oluyor yani, şarkılar. Beğenmediğimizden çıkıyoruz. Kimse kimseyi zorla tutmuyor değil mi?
Al. Bahçe. Can. Oo. İşte ne oyuncak alabilirim sizce? Ne alsam bilemiyorum. Geliyor. Hazır mısın? Hop. Aa. Nem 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 nem. <laughs> Bravo sana. Mertciğim merhaba.
Oo, Deniz.
Araba, evet Yiğit Ali arabaları çok seviyor. Aslında itfaiye seti istiyordu. İtfaiye seti mi alsam bilemiyorum. Vinç de istiyor. Vinç de alabilirim. Vinç alayım mı sana? Vinç al.
Ana.
Almayayım mı? Ne alayım sana?
Tek an.
Ne?
Tek
Anlamadım. O ne demek? Şu an bir şey söyledi ama anlayamadım. Ne alayım aşkım? Anneciğim sana ne hediye alayım doğum gününde? Ne istersin? Vinç alayım mı? Yok. Daha pahalı bir şey istiyor herhalde. Çözemedim şu an.
Baba.
Baba mı alsın vinçi?
Nane.
Yok yok gel. Gel bak bu arabanın içine dolduralım bunları, ister misin?
Hı hı.
Hadi gel dolduralım.
Dudu.
Mete merhabalar.
Dudu.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hadi getir bunun içine koyalım arabaları.
No. Dudu.
Mesajlarınıza yetişmeye çalışıyorum bu arada. Nereye gidiyorsun? Evet Yiğit Ali gitti. Biraz sizinle sohbet edelim. Azerbaycan'a selamlar bu arada. Azerbaycan'dan olanlar varmış. Ben de sizi çok seviyorum ya. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. Yiğit Ali de sizi çok seviyor ya. Alıştı artık, böyle şey diyor. Anne arkadaş açar mısın? Anne arkadaş falan diyor böyle. O da sizi çok seviyor gerçekten. Bu oyuncağını da çok seviyor Yiğit Ali. Şöyle arabaları kaydırıyoruz.
Anne.
Aa! Anneyi mi vuracaksın? Yiğit Ali elinde silahla geldi. İçinde boncuk yok değil mi onun? Ya beni korkuttun. Kaka. Ya geveze çocuk. Tabii ki hemen kalp yapıyorum şöyle. Kalpten bakıyorum size. Aa, aa Yiğit anneyi vuruyor. Evet Yiğit beni vuruyor. Vurma beni, vurma. Hayır, hayır, hayır. Aa, aa. Oo. <laughs> Çok mu eğlenceli? Ya çok eğlenceli. Cevap ver de. Neye cevap vereyim? Neyi kaçırdım ben yine arkadaşlar <laughs> Yiğit Ali ile oynarken? Evet ya, silahla geliyor, beni vurup gidiyor. Aa, geldi geldi geldi. Ay, şimdi su silahıyla geldi. Aa, sulama beni, hayır hayır hayır. Su yok. Annem odayı suluyorsun, yapma. <laughs> Ya gelme. Ya anne. İnanmıyorum. Su sıkmak yok yok. Her yeri suladı. Gel buraya. <laughs> Ya beni suluyor şu an resmen. Aa, İnanmıyorum.
Ta ta ta.
Her yerim su oldu. Bakar mısınız ya? Şu an ekranı bir görseniz su içinde. Ya. Hangi mesaja yetişeceğim? Aynen ya, yetişemiyorum. İnanın ki hızlı yazıyorsunuz. Evet ya, suladı her yer. Şu an dolabı ben size göstermek istiyorum ya. Bakın. Bakın, görüyor musunuz suları? Bakın. Bakın. Görüyor musunuz?
Mata.
Bakın. Bakın yine geldi. Bakın. Aa, anneyi vuruyor. Oo, anne vuruldu. <laughs> Gördünüz mü suları ya? Yani anlayabiliyor musunuz? Bakın bakın, her yeri suladı resmen ya. İnanmıyorum bu çocuğa. <laughs> Gerçekten. Annen nerede peki? Annen nerede? Aa, Yiğit geldi yine. <laughs> Gel buraya gel. Yiğit. Ta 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 ta. Arkadaş mı vuracaksın? Sen arkadaş gel oynayalım.
Bak.
Bak. Ah ah, vurma anneyi. No no no. Oo, anneyi vurdu. <laughs> Çok mu güzel? Ya geveze çocuk. Mete Kayagil neye cevap yazmışsınız? Anlamadım, inan ki yetişemiyorum. Aa, ne güzel işte, ne yemek yapıyor? Yiğit geldi, Yiğit geldi. <laughs> Neyse suyla gelmiyor, buna da şükür ya. Aa, Yiğit Ali anneyi vurdu. Çok mu eğlenceli? Ta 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 ta. Şimdi Yiğit Ali küçük. Ondan büyük 4 kuzeni var. Onlar sürekli böyle silahlarla falan oynuyorlar. Bayramda ağladı. Onlar da silah var diye o da aynısını istedi. Mecburen almak zorunda kaldık. Hepsi oynuyor, bu yalnız kalıyor. Şimdi öğrenmiş böyle yerlere falan yatıyor, saklanıyor, köşelerden vuruyor falan. Aa, aa, anneyi vurdun. <laughs> Çok, çok seviyor. Kaç yaşın? Su ile gelmedi, evet. Kaç yaşındasın? Bilmiyorum. Mafya geldi. Kaç yaşındasın? 10 mu? Şu an aklıma 10 geldi bir an. Aa, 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 ata da bin. Ata bin. Eski Türkler gibi ata da bin. <laughs> Atla. Evet, bin ata. Bin ata. Oley! Atıyla geldi Yiğit Ömer. <laughs> Oo. Arkadaş annemi vurdum. Söyler misin? Görüşürüz. Gerçekten mi 10 yaşındasın ya? Tutturdun mu? Şaka yapıyorsun. Benim yaşımı mı soruyorsunuz arkadaşlar? Ben 33 yaşındayım eğer beni soruyorsanız. Bilemedim şu an. Yok, yok, hayır, hayır. Aa. <laughs> Evet, evet, Yiğit Ali gevezelik yapıyor. Aleyküm selam Halide. Yani o konulara bu konuda pek girmek istemiyorum ama elimden geldiğince almıyorum açıkçası. Almamaya dikkat ediyorum. Evet, 33. Ya Yiğit anneyi mi vurdun? Çok gevezesin. Arzumda kiralık 4 10 ne demek onu anlayamadım. Aa, Yiğit geldi. Yiğit, anneye yemek yapar mısın? Peki arabaları kaydıralım mı? Ben silah pek sevmiyorum ya.
Baba.
Araba kaydıralım.
Aba tata.
Kaydıralım değil mi?
Kanına.
Kaydırmayalım mı? Neden?
Kanına.
Kaydırmayalım. Tamam, araba kaydırmayalım. Oğlum bir ay sonra 2 yaşını dolduracak. 2 yaşında olacak inşallah. Elif, Ece, Elif. Ha, anladım. Ececiğim ya da Elifciğim. Yani böyle ismi Ece mesela, diğer ismi Elif olan falan böyle çok başka hesaptan girenler oluyor. O yüzden karıştırırsam lütfen bana kızmayın, olur mu?
Aba tata.
Oo, arabayı mı vuruyorsun şimdi de? Yazık arabaya, vurma, kaza yapar. Hop. Ta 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 ta.
Ababu.
Yiğit Ali bir ay sonra 2 yaşında olacak.
Ababu. Ababu.
Evet, bu.
Hoca.
Maalesef yani Azerice bilmiyorum. Çünkü ben Azerbaycan'a hiç gitmedim bile. Öyle bir arkadaşım da olmadı, bilmiyorum. Şöyle araba. Arkadaş şu an arabayı kameraya dayıyor arkadaşlar. Hayır.
Arkadaş.
Evet bak orada. Arkadaş.
Arkadaş.
Nasılsın?
Dada.
Tata mı yapacaksın arkadaşı?
Tata.
Arkadaş diyor. Arkadaş. Bir dizi vardı ya. Hangi dizi onu hatırlamıyorum şu anda. Orada adam şey diyor. Arkadaş yapıyordu. Yiğit Ali de onun gibi şu an aklıma o geldi. Tam arkadaş diyemiyor. Arkadaş. Ececiğim merhaba. Seviliyorsunuz. Kalpler size gelsin.
İşe geldim.
Hoş geldin. Arabayı mı vuracaksın? Yiğit geldi, arabayı vuruyor arkadaşlar. Bakın bakın bakın.
Vardı.
Bakın ya. Bakın arabayı yere koymuş gevezelik. Bak bak bak. Ne yapıyorsun şu an?
Dada.
Tata mı yapıyorsun? Aa! Arabayı vurdu. Araba kaza yaptı. Ne oldu arabaya?
Ben
Gazı mı bitmiş? Ne olmuş arabaya anneciğim? Evet. Arkadaşlar yani ben İngilizceye çok aşinalığım yok ama lise zamanımda 3 yıl Almanca derslerine çok yoğun bir şekilde almıştım. Efendim anneciğim? Ama şu an kameranın önünde durdun. Ta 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 ta. Minik kuş. Söyle hadi minik kuş. Evet minik kuş. Evet ya, Yiğit hep bir şeylerle geliyor. Abla sen kaçta doğdun? Ben 4 Temmuz doğumluyum arkadaşlar yani. Az kaldı doğum günüme. Ececiğim merhaba. Do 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 ver benden su içeceğim. Bana da verir misin su? Oo. Oh, çok güzel. Ayırıyoruz şu an. İçinden 2 bardak çıkarıyorsun. Helal be kardeş. Yiğit Ali. Ne yaptın? Teşekkür ederim. Siz de iyi ki doğmuşsunuz, iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Eymenciğim merhaba. Sen ne yapıyorsun şu an? Bakın, bakın Yiğit Ali'ye bakın ne yapıyor. Yiğit ne yapıyorsun? Tuba nerede? Huva nerede?
Çi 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 çi. Huva işe mi gitmiş? Bu arada Yiğit Ali teyzesinin adı Tuğba. Tuğba diyemiyor. Huva. Huva işe gitmiş. Nerede Huva? İşe gitmiş. Huva işe gitmiş arkadaşlar. Ceren'ciğim benim adım Hülya. Hülya neden böyle? <laughs> Bir zamanlar bu şarkıyı bana çok söylüyorlar arkadaşlarım. Dalga geçiyorlardı benimle. Çünkü Hülya. Evet, duydun mu? Çiçi Hülya. Söyle Hülya. Çağır hadi. Yiğit Ali böyle bazen anne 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 falan yapıyor ama sinirlendiğinde Hülya yapıyor böyle, Hülya. Tam Hülya diyemiyor. Hülya. Yiğit. Yiğit Ali orada bize yemek yapıyor. Emirciğim hoşça kal. Yiğit. Ne yapıyorsun sen şu an? Canlı yayın açmak için telefon numarasına gerek yok zaten arkadaşım. Neden öyle bir şey dedin? Ne yapmışsın? Şu an sen ne yemek yapıyorsun? Evet, Yiğit Ali bize yemek yapıyor şu an. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsun anneciğim şu an bize? Bakın hemen göstereyim size. Araba kaydırağı farklı nasıl kullanılır? Aa, bir minik motorcu geldi. Bravo sana. Aferin. <laughs> Tabaklardan nasıl olacak o iş? Söyle, Huva geldi. Huva koş koş koş. Huva. Huva geldi. Koş koş koş. Evet Huva hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne geldi?
Evet Huva ne getirdi sana?
Bir dakika, bir dakika. Çikolata getirdim, dur. Kırılır, dur.
Evet teyzesi Yiğit Ali'ye çikolata getirmiş.
Bak bir sürü çikolata var. Bak bir sürü çikolata var içinde.
Ay şu an beni çok mutlu ettin. <laughs> Ne getirmiş?
Evet, Yiğit Ali de çok mutlu olmuş.
Ne getirmiş teyze sana? Ne getirmiş? Evet bak bak bak. Bak. Aa, şeker getirmiş.
Evet.
Başka? Huva gitti. Evet, Huva ne getirmiş oğluma? Şeker. Hadi söyle arkadaş gel şeker yiyelim. Al anneciğim. Al bak açtım. Açtım. Al bebeğim. Ay arkadaşlar. Ya üzüldüm. Hayır Tuğba. Yumuşak G yok arkadaşlar. Tuğba.
Gidiyor musun? Hadi git.
Öpeyim ama. Ama öpeyim.
Git gel de oturalım. Yarın kaçta gidiyorsun bu arada?
Sabah 7'ciyim.
E o işi ne yaptın?
Hı?
Sınav.
Akşam.
Tamam. Konuşuruz.
Özellikle onun için yarın öğlen iki çeyrekte çıkıyorum.
Ha, erken çıkıyorsun, tamam. Ay. Korktum. Evet, izledim arkadaşlar. Yiğit, şu an ne yiyorsun sen? Şokole. Şeker mi yiyorsun? Anne de yesin mi şeker? Tuba sana ne kadar çok şeker getirmiş. Mutlu oldun mu? Evet.